Merhabalar, en son nerede kalmıştık? Ürün güncelleme alanını bitirmek üzereydik. Bayağı gitmiştik ancak bitirmemiştik. Ee, bir kategori seçiyorduk. Ardından seçtiğimiz kategoriye göre ürün adları geliyordu bize. Ürün adını seçiyorduk ve ürün adını seçtikten sonra ürünün bilgileri geliyordu. Sonra da ürünün satış fiyatı ve stok durum bilgisini değiştirip ürün güncelle butonuna bastığımızda veri tabanında ürünün bilgilerinin güncellenmesini beklemekteydik. Ee, öncelikle şurada ürün güncelle kısmına geliyorum ve ürün güncelle olarak butonumun değiştiğini görüyorum. Ancak burada değişmediğini görüyorum. Ee, birazdan değişecektir diye tahmin ediyorum yeniden başlattıktan sonra. Ürün güncelle nokta P H P adındaki web servisimi size hemen anlatayım. Uygulamamızdan I D, satış fiyatı ve stok durum bilgilerini bekliyor. I D, ürün I D, satış fiyatı yine buradaki, stok durumu da yine buradaki. Ardından veri tabanımıza, e, veri tabanımıza bağlanma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Sorgumuz ise şu, şu şekilde. Update ürünler, set T B L ürünler stok durumu, stok durumu, T B L ürünler satış fiyatı, satış fiyatı, where T B L ürünler I D. Yani ne diyor? T B L ürünler tablosundaki dışarıdan gönderilmiş olan I D'nin e, karşılık geldiği ürünün stok durumu ve satış fiyatı bilgilerini güncelle. Sorgumuz bu. Güncellenme işlemi başarılıysa bu mesajlar bize gönderilecek. Uygulamamızda başarısızsa bu mesajlar veri tabanına bağlanmadıysa da bu mesaj bize gönderilecek. Şimdi hemen gelelim şuraya. Ne yapmamız gerekiyor ürün güncellemek için? Öncelikle buton güncelle nokta set on click listener'a şöyle bir metodunu oluşturalım. Bu metot oluşurken hemen interface'imize gelelim ve ürün güncelleme kısmını halledelim. Post diyoruz. Post. Neydi bizim uzantımız? Hemen buradan kopyalayalım. Ürün güncelleye geldik. Şuradan uzantımızı kopyaladık, yapıştırdık. Ardından da form encoded call diyorum ve ürünler cevap türünden, pardon, ürünler cevap türünden değil, D U cevap türünden bize bir cevap gelecek. Başarılı başarısız cevabı gelecek. Ee, şuraya hemen ürün güncelle adını verelim ve post olarak dört tane post bekliyor bizden. Ne bekliyor? I D bilgisi bekliyor. Ürünün I D'si. Int I D, şöyle ürün I D diyelim. Ardından post olarak başka ne bekliyormuş? Hemen web servisimize göz atalım. I D, satış fiyatı ve stok durum bilgilerini bizden bekliyor şu an. Satış fiyatı, float satış fiyatı, Ve stok durum bilgilerini bekliyor. Post stok durumu. Stok durumu da integer olarak beklenmektedir. Sonrasında hemen şu an bir hata gözüküyor. Acaba nedir diye bakıyorum ufaktan. Şöyle float satış fiyatı post post. Hmm. Pardon, post değil canım. Post yazdık. Tamam, bunu da yaptıktan sonra ürün güncelle kısmına hemen geldim. Ardından Z D I nokta ürün güncelle diyorum. Sonra da set ürün güncelle diyorum. İlk parametre olarak I D'sini bekliyor. Neyin I D'sini? Ürünün I D'sini. Ürünün I D'sini bekliyorsa madem şöyle şurada geçici bir değişken oluşturayım. Int ürün I D diyorum. Sonra da burada ürün I D adlı değişkene b nokta get I D diye onun ürünün, yani seçilmiş olan ürünün I D'sini gönderiyorum. Ee, şu an bir gönderemedik. Acaba nedendir diye düşünüyorum. Şöyle tamam. Şimdi göndereceğiz. Şunu global alanda tanımlayalım. Evet, ürün I D bilgisini gönderdikten sonra ilk parametre olarak ürün I D'sini bekliyor bizden. Sonraki parametre satış fiyatı. Satış fiyatı nerede? Edit text satış fiyatı nokta set text, pardon, get text nokta get text nokta get text nokta to string ee, ama bunu integer'e çevireceğiz şimdi. Float'a çevireceğiz pardon ve edit text stok durumu nokta get text nokta to string. Şimdi öncelikle şunu hemen şöyle float'a çevirelim. Float nokta value of diyelim. Hop, çevirdik. Sonra bunun içinde integer nokta value of diyoruz. Ve bunun da çevirme işlemini gerçekleştirdikten sonra enqueue diyorum, new diyorum. If diyorum, response nokta body nokta get success nokta toString nokta equals bir ise toast nokta make text get application context ürün güncellendi mesajını verelim. Tamam, bunu da yaptıktan sonra kontrol edeceğim bir şey var web serviste. Ürün I D tamam, çift tırnak içinde değil, satış fiyatı da değil, stok durumu da çift tırnak içinde değil. Save ediyorum ve kaydediyorum. Yani kaydediyorum yani.
Ardından şöyle bir göz atıyorum. Yapmam gereken bir şey var mı diye. Hemen yoksa test işlemimi gerçekleştireyim. Ürün güncelle adlı butona tıklıyorum. Şu an bir hatayla karşılaştım sanırım. Hemen bakıyorum nerede hata. Button güncellede bir hata varmış. Hemen butonuma geliyorum. Ürün ekle olarak I D'si kayıtlıymış. Hemen güncelle olarak değiştiriyorum. Hemen şöyle button güncelle, şu yukarıya geliyorum. Bakıyorum. Button güncelle olarak düzenliyorum. Yeniden uygulamamı başlatıyorum. Evet, ürünümü seçtim. Bilgileri geldi. Stok durum yirmi beşmiş, otuz beş olarak güncelliyorum. Ürün güncelle adlı butona bastım. Bakalım güncellendi mi? F beş çekelim. Evet, gördüğünüz gibi otuz beşe güncellenmiş. Gayet başarılı bir şekilde. Şimdi hemen güncelle butonu için birkaç şart koymamız gerekiyor. If diyoruz. Spinner ürün adı kategori adı nokta get selected item position sıfır değilse veya spinner ürün adı nokta get selected item position sıfır değilse veya edit text edit text satış fiyatı nokta get text nokta toString nokta equals boş değilse veyahut edit text nokta stock durumu nokta get text nokta toString nokta equals boş değilse bu işlemleri gerçekleştirebilirsin diye belirtiyorum ve işlem gerçekleştirdikten sonra işlemi gerçekleştirdikten sonra eğer başarılı bir şekilde gerçekleştiyse bize bir mesajı geliyor. Bir mesajı geldikten sonra spinner nokta kategori adı nokta set e, selected I, set selection diyorum ve sıfırı gönderiyorum. Spinner nokta ürün adı nokta set selection yine sıfırı gönderiyorum. Ardından edit text satış fiyatı nokta get text nokta clear diyorum. Ardından edit, edit text stock durumu nokta get text nokta clear diyorum. Hemen çalıştırıyorum. Bu sıfırlar neyi ifade ediyor? Birazdan çalıştıktan sonra göreceğiz. Giriş yapıyorum. Esnaf diyorum. bir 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 giriş yaptım. Ürün güncelle alanına geldim. Ürünümü seçtim. Yiyecek. Ürün adını seçtim. Eti Canga Karam. Stok durumu otuz beşmiş, yetmiş yapıyorum. Ürün güncelle adlı butona bastım. Ürünün güncellendiğini görüyorum. Bakın edit text'ler temizlendi ve spinner'lar birinci pozisyona geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi tıklıyorum. Bakıyorum güncellenmiş mi?
Bakıyorum. İnternetim şu an çok yavaş. Evet, güncellendiğini görebiliyorum. Ee, şimdi ise bakın şu an burada hala Eticenga Karan duruyor. Seçersem hata vermesini bekliyorum. Yani güncelli dersem hata verecek şu an çünkü kategori seçilmedi görüldüğü gibi. O zaman şurada şöyle bir şey yapıyorum. Spinner pardon adapter ürün ad adapter nokta set adapt pardon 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 Spinner ürün adı nokta set adapter diyorum ve bunu null yapıyorum. Tekrardan çalıştırıp deniyorum. Ürün güncelle butonuna bastım tekrardan. Bakın görüldüğü gibi adaptörümüzün de içi boşaldı ve hatanın önüne geçmiş olduk. Yiyecek dedikten sonra tekrardan adaptörümüz doluyor. Birden fazla doldu. Onun için hemen şuradan e, listemiz vardı. Ürün ad adları adlı listenin içerisini boşaltıyorum. Clear diyerek. Bu dersimizde bu kadar. Herkese de iyi günler dilerim. Kolay gelsin.